Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olan dostlar, Nisan ayına girdik ve Nisan ayı önemli bir ay. Önce 6 Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay, konu başlıklarımız böyle başlayacak. Diğer yandan da bir tane güneş tutulmamız var. O da 20 Nisan'da 29 derece Koç burcunda. Yani Koç burçları için ikisi de çok önemli yapı taşları diyebiliriz. Hayatınız için önemli olacak. Şimdi öncelikle hemen ayın ilk haftasındaki bu dolunaydan bahsedelim. Çünkü bu dolunay 20 Nisan'a kadar sizin gündeminizi şekillendirebilir sevgili koçlar. Öncelikle lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuz, güneşiniz, ay burcunuz olabilir. Mesela Venüs'ünüz, Mars'ınız Koç'ta olabilir. Bunların hepsinden etki alabilirsiniz ama birinci önceliğimiz bizim yükselen, sonra öz burcumuz değerli koçlar. Şimdi hemen Nisan'a girdiğimiz hafta 6 Nisan günü 16 derece Terazi burcunda bir tane dolunay var. Bu sizin tam karşıt evinizde. Karşıt ev ne demek? İlişkiler alanınız. Hayatınızda alma verme dengesini kurmaya çalıştığımız alandır ve burası bizim karşı taraftaki insanlarla kurduğumuz ortaklıklardır. Öncelikle tabii burada en çok evliliklerle bağdaştırıldığı için medeni durum burada tabii başta olacak. Bu 6 Nisan'daki dolunay özellikle tabii 16 derecede olacağı için belki bazı koçlar için 6. evlerine denk gelebilir. Haritalarınızı bilmiyoruz. Afaki konuşuyorum şu an. Genel olarak 7. eve geldiğini varsayıyorum. Farz edelim ki 6. evinize düştü 16 derece. Diyelim ki 7. evinizin girişi atıyorum 29 derecede. Dolayısıyla sizin de bu terazi burcu daha fazla 6. evinizde kalacak. O zaman daha çok sağlıkla ve iş hayatı ile ilgili konular hayatınızda yoğun olur. Ama 7. evin tam girişinde eğer 16 derecelerdeyse bu kesinlikle ya bir ortaklıktır, ya bir iş ilişkisidir veya evlilikle ilgilidir. Burada şifalandırıcı bir dolunay. Öncelikle onu söyleyebilirim. Çünkü tam olarak 16-15 derecede Şiron'la kavuştuğu için, Şiron yaralı şifacı bizim astrolojide. Genellikle insanların kendinde yapamadıklarını bir başkası üzerinde iyileştirebilme sanatı, yeteneği, büyüsü, sihiri gibi bir şey. Hani başkası için dua ettiğinde de derler ya mesela başkasının duası daha çok kabul olur. Onun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi böyle şifa veren bir dolunay aslında. Çünkü Jüpiter de bu alanda. Jüpiter de bu arada sizin burcunuzda, Koç burcunda. Bu arada 17 Nisan'a kadar, 17 Mayıs'a kadar burada. Aslında bu Jüpiter ve Şiron etkisi olduğu için Daha iyi konulara sebep olacağını düşünüyorum açıkçası. Mesela sürüp giden bir ilişkide bir karara bağlama olabilir. İster evlilik olsun, ister iş ilişkisi olsun. Burada çünkü sonuçlar zamanıdır. Yani dolunayın amacı belirsizliklerin olduğu alana doğması ve o alanda bize bir şeyleri daha net görmemizi ve orada karar vermemizi sağlar. Şimdi bu diğer yandan mesela sorunlu bir ilişki, problemli bir iş ortaklığı olabilir veya bir hukuki süreç de olma ihtimali var. Bu mesela ebeveynlerle ilgili olabilir. Daha çok gündemimizde daha çok böyle kentsel dönüşümler de olduğu için mesela böyle durum olabilir. Çok geniş kapsamlı bir yer burası. Şimdi bu gibi konuları da daha çok gündemimize taşıyacaktır. Tabii tam bu sırada Venüs Boğa burcunda, sizin para evinizde ve burada Merkür de hemen ayın 3'ünde bu arada Boğa burcuna geçecek ve Merkür bu arada 20 Nisan'da Boğa burcunda retro yapmaya başlayacak. 15 Mayıs'a kadar retro, ama bu retro 20 Nisan'da başlayacak ama sizin hep para hanenizde geziyor olacak. Şimdi aynı zamanda bu dolunayda da Venüs burada olduğu için finansal konular, finansal göstergeleri işaret ediyor. Aslında bir beklenen para, bir tazminat olabilir. Herhangi bir konuda bir ortaklı işten beklenti veya bir anlaşma yapılacak, bir yatırım söz konusu olacak. Yani bu tabii ki kişinin kendi doğum haritasıyla birebir ilgili ve bunlar değişkenlik gösterecektir. Tam dolunay esnasında şimdi Mars da Yengeç burcunda ve 4. evinizde aslında sizin temel böyle fokuslandığınız yer, konsantre olduğunuz yer aslında aile dinamikleri. Aile içindeki konular, ebeveynler olabilir, onların yaşamları, belki de bu hani ilişkilerinizle ilgili dinamikler biraz da aileyi ilgilendiren bağlarla da ölçülecek olabilir. Yani böyle de değerlendirebiliriz. Evet, gelelim. Dolunayın etkileri bu arada dediğim gibi 20 Nisan'a kadar sürecek. 20 Nisan sürmese de 16-17 Nisan'a kadar sürecektir. Şimdi 16-17 Nisan'a kadar gelene kadar Merkür bu arada Boğa burcuna geçmiş olacak ve Merkür 20 Nisan'da Boğa burcunda retro yapmaya başlayacak ve ay sonuna kadar aslında 15 Mayıs'a kadar retro. Burada bu süreç içerisinde parayla ilgili, finansla ilgili konulara biraz daha önem göstereceğinizi aslında söyleyebiliriz. Gelen para, gitmesi gereken paralar, kazançlarınızla ilgili, yatırımlarla ilgili olabilir. Burada Merkür'ün retro yaptığı dönemlerde bir takım aksiliklerle ya da gecikmelerle karşılaşabiliriz. Ya da oralarda bazı daha disiplinli, daha güvence altına almamız gereken konular olabilir. Mesela yatırımlarımızı daha doğru yapmamız gerekebilir. Biraz daha itina göstermemiz gerekir. Çünkü Boğa burcu da Maddi manevi böyle güvenliğine önem verdiği için daha akılcı, daha uzun vadeli konulara biraz daha eğileceğimizi gösteriyor. Şimdi evet, önemli olan bizim için aslında bu güneş tutulması bu ay içerisinde. Tam 20 Nisan'da 29 derece sizin burcunuzda bir güneş tutulması var. Hibrit denilen bir güneş tutulması. Şimdi 29 derece çok tam böyle bir sınır olduğu için astrolojide. Bu arada astroloji 30 derecedir. 30 dereceden sonra tekrar birden başlar diğer burç. Dolayısıyla 29 bizim için bir sınırdır. Aslında bu tutulma ki özellikle bu derecelerde bir yükseleni, bir güneşi olan bilhassa da belki de 19-20 Nisan'da doğmuş bir koçsanız, bu arada tüm koçların da Nisan ayında doğmuş koçların da doğum günü kutluyorum. İnşallah güzel bir yıl geçirirsiniz. Doğum haritanıza da kesinlikle baktırmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu tutulma sınırları temsil eden bir tutulma olduğu için hayatınızla ilgili önemli kararlar verebileceğinizi işaret ediyor aslında. Şimdi bir yandan şanslısınız. Çünkü Jüpiter var ve Jüpiter aslında böyle ayın 10, 11, 12, 13 Nisan gibi de bu arada Güneş'le kavuşumda olacak. Sizin için çok da şanslı bir süreç olacak aslında. Fırsatların geldiği, kendinizi çok daha rahat hissettiğiniz, finansla ilgili konularda daha şanslı olduğunuz bir süreç olacak. Şimdi bu tutulma anında da yine aynı şekilde Jüpiter'le olduğu için böyle ani beklenmedik hayatınıza giren bir takım sürprizlerle bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Bunlar hayatınızın her alanında olabilir sevgili koçlar ki daha çok evlilikler, iş ortaklıkları, yeni iş anlaşmaları, belki de aslında taşınma da verebilir başka şehirlere, başka ülkelere. Mesela atamalar olabilir. Bu sebepten dolayı bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Ve bu tutulmanın, çok pardon, hemen şu tutulma haritasını açarak daha net bilgi vermek istiyorum sevgili koçlara. Evet, bu tutulma anında da yine mesela Merkür 15 derecede bu arada Uranüs'le sizin para hanenizde, Venüs 3. hanenize denk geliyor. Biraz daha böyle yakın çevreniz, kardeşleriniz, onlarla ilgili iletişim, ulaşım, bilgi, eğitim, belki de eğitimle ilgili bir konuda böyle bir kararlar alınacak ki bu tutulmanın etkileri yılın sonuna kadar sürecek. Sadece kısa vadede düşünmeyin, yılı şekillendiren bir tutulma ki özellikle burcunuzda olduğu için sevgili koçlar sizin için çok çok daha önem teşkil ediyor. Dolayısıyla da hayatlarınızda gerçekten sürprizler, kadersel değişimler bunlar. Genellikle kaderin bize dayattığı şeyler olabiliyor. Yapmak isteyip gücümüzün, cesaretimizin belki yetmediği durumlar, anlar olur genellikle. <clears throat> Ve bu sayede de bir olay olur, bir konu olur ve hayatımızı değiştirecek, dönüştürecek bir noktaya gelebiliriz. Böyle günler bizleri bekliyor sevgili koçlar. Evet, umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Tutulmalarla ilgili özellikle dediğim gibi yıl boyu etki alacaksınız. Doğum haritanıza bakınız. Eğer bilmiyorsanız aslında Google'dan falan da bulup araştırabilirsiniz. Umarım hayatımızda her şey istediğiniz gibi güzel olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.